Evet, Roma Hukuku 13. ders için bir aradayız. Bu da artık son dersimiz benim anladığım kadarıyla. Yani bir daha buluşmayacağız. Bundan sonra artık sınav için bir arada olacağız. Sınavı yüz yüze okulda, burada sınıfta yapacağız. Ve onu da ben klasik usul yazılı yapacağım. Şimdiye kadar neler yaptık onları görelim. Bir sorunuz, isteğiniz, görüşünüz var mı? Equitas. O insaf diye tercüme edilse yeridir. Yani kısaca anlatmak gerekiyorsa ius hem hak hem hukuk demek. Bizim Türkçemizde bu bir problem teşkil etmiyor. Hak için ayrı bir kelime, hukuk için ayrı bir kelime kullanıyoruz. Ama Roma'da hem hak hem hukuk için ius sözü kullanılır. Diğer batı dillerinde de bu şekilde karşınıza çıkabilir. Bir taraftan objektif ius, öbür taraftan subjektif ius diye adlandırıyoruz bunları ayırt etmek için. Hukuk objektif ius, sübjektif ius da hak. Şimdi hukuku nasıl ele almak lazım? Ne çeşit hukuklar var? Mesela ius naturale, doğal hukuk var. Onun dışında ius gentium ve ius civile var. İşte ius gentium dediğimiz kavimler hukuku, ius civile dediğimiz işte yurttaşlar hukuku. Söz gelimi kişinin statülerinden bahsediyor Institutiones. Institutiones'te bu kişilerin statülerinden bahsederken örneğin kölelikten bahsediyor. Kölelik için ne diyor size Romalılar? Koskoca köle imparatorluğu Roma size diyor ki aslında doğal hukuk gereği bütün insanlar özgür doğar. Bütün insanlar eşittir. Bütün insanlar özgürdür. Ama diyor kölelik diye bir şey var. Niye var? Ius gentium'dan ötürü var bu. Çünkü diyor bu civitaslar, bu kent devletleri, ülkeler birbirleriyle harbe girdiklerinde birbirlerini esir alabiliyor. O yüzden ius civile yani Roma hukukuna da kölelik müessesesi girmiştir diyor. Roma'nın tarihinde böyle çeşitli şekillerde dönemlere ayırıyoruz. Krallık devri, Cumhuriyet devri, ilk imparatorluk devri, son imparatorluk devri. Ama bu siyasi bağlamda bir ayrımdır mesela. Bir de bunun dışında hukukçuların yaptığı bazı ayrımlar var. Yani Roma hukukunu dönemlere ayırırsak nasıl ayırırız? Hukuku devirlere ayırırsak da öncelikle bir eski hukuk devri var. Quirites hukuku devri. Yani o örflerle, adetlerle, geleneklerle Romalıların evvelden beri yapa geldikleri adetlerin yarattığı bir hukuk var. Ondan sonra bir klasik hukuk dönemi başlıyor. Ve o klasik hukuk devrinden sonra da bir post klasik hukuk devri geliyor diye böyle ayırıyorlar. Bir de bazıları başka bir türlü ayrıma gidiyor mesela. Ne diye ayırıyorlar bazı hukukçularda? Evet, onlar da mesela böyle diyorlar ki bir ius civile dönemi var, bir ius gentium dönemi var. Tamam mı? Bu dönemlendirmeler de sizin kafanızı karıştırmasın. Ius gentium devrine geçince ius civile'yi çöpe atmıyorsunuz. Dönemin adını öyle koymuşlar. Çünkü o hukukun oluşum süreçlerinde başlangıçta bu ius civile çok etkindi. Sonra ilerleyen zamanlarda ius gentium daha etkin olduğu hukuk şekillenmesine falan diye öyle ayırmışlar. Şimdi burada önemli bir dönüm noktası hem bu civile ile ius civile, ius gentium dönemleri arasında geçişli olsun. Hem işte eski hukuk devrinden klasik hukuk devrine geçişli olsun. Orada bir Pax Romana devri diye bir dönem var. Ne oluyor Pax Romana devriyle? Evet, büyük bir huzur ve güven ortamı sağlanmış. Nerede? Akdeniz havzasında. Yani bütün bu Akdeniz'in kıyıları Roma egemenliğine giriyor. Bir hukuk birliği var. Yani ortak bir Roma muktesebatı var.
Hukuk devleti sağlanmış. Yani dertlerinizi götürüp preatora taşıyıp meselenizi hakça çözebiliyorsunuz. Dolayısıyla ne oluyor? İşte mallar, fikirler, insanlar bu Akdeniz coğrafyası içerisinde huzur ve güven ortamı içerisinde gidip gelebiliyorlar. İşte bir sürü insan birbirleriyle ticaret yapıyor, alışveriş yapıyor. Bir sürü insan arasında daha fazla ilişkiler oluyor. Dolayısıyla daha fazla problemler oluyor. Daha fazla problemler çözmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bu konular üzerine daha fazla kafa yoran insanlar çıkıyor. Ve bu kafa yoran insanlar da bir sürü eserler yazmaya başlıyor bununla ilgili. Ve dolayısıyla bu hukukun teorisini ortaya koymaya başlıyorlar. İşte o büyük hukukçular, Gaiuslar, Ulpianuslar falan bu dönemin adamları. Teorisini, nazariyatını ortaya koymuşlar. Söz gelimi kanun koyucu bir kanun koyar. Bu kanunu daha sonra hukukçular ele alır, inceler. Belli çeşitlerde ne yaparlar? Bölümlendirirler, sınıflandırırlar, adlandırırlar. Mesela derler ki işte falanca kanun bir lex perfecta'dır, falanca kanun bir lex imperfecta'dır. Kanunu koyan, kanun koyucu o kanunu koyarken bakınız ben şimdi lex perfecta yapıyorum diyerekten kanun koymaz. Sonradan o kanunu değerlendiren hukukçu onun teorisini, nazariyatını ortaya koyarken bu kanun bir lex perfecta'dır diye değerlendirir. Dolayısıyla bu dönemde böyle adamlar çıkmış, önemli hukukçular çıkmış. Şimdi oysa ki en başından beri bütün insanlık bir kandaş dizge içerisinde yaşıyor. Herkes kandaş, eşitlikçi. Ortalıkta sınıfsal fark yok, devlet yok. Dolayısıyla bu insanların takip ettikleri bütün bu kurallar aslına bakıyorsanız o toplumsal yapı içerisinde kendiliğinden oluşuyor. Örfler, adetler. Bu kuralları yaratan insanlar bazen bu kuralları yarattıklarının bile farkında değil. Bu tamamen demokratik bir süreç. Yani dilin oluşumu gibi. Yani insanlar da bilinçli bir şekilde dil üretmiyorlar. Evet, bugün Latinceyi kurduk, buna bunu diyelim demiyor insanlar. Kullanıyorlar o dili. Dil de burada güzel bir örnek çünkü bir kural dizgesidir dilde. Zamanla bu oluşur. Sonra aradan zaman geçince bazı insanlar, dilciler ortaya çıkarlar ve bu dili, bu gramer yapısını size değerlendirip bakınız böyle gramer kuralları var diye adını koyup bir teorisini ortaya koyarlar ya. Bu da böyle bir şey aslına bakıyorsanız. Ya başlangıçta bu hukuk kendiliğinden oluşuyor. Aslında o başlangıçta ona hukuk bile demekte zorlanıyoruz. Şimdi Romalıların bir lafı vardı. Ne diyorlardı? Ubi societas ibi ius est. Nerede toplum varsa orada hukuk vardır. Ama biz hukukla günümüzde neyi kastediyoruz? Yani pek çok kural dizgesi arasında hukuku işte örften, adetten, gelenekten, görenekten, din kurallarından ayıracaksak orada ayrıştırıcı unsur aslına bakıyorsanız devletin yaptırımı. Ortalıkta bir devlet olması lazım. Hani biz günümüzde modern manada dolayısıyla hukuktan bahsediyorken aslına bakıyorsanız devletin koyduğu kurallardan bahsediyoruz. Ama Romalı perspektifinden o zaman baktığınızda en başından beri devlet yoksa en başından beri hukuk da mı olmaması gerekir diye garip bir duruma düşmüş de olabiliyoruz. O zaman ona kandaş hukuk demeniz lazım. Romalıların yarattıkları kural dizgesi işte zamanla dönüşüyor, değişiyor. Çünkü çok uzun bir zamandan bahsediyoruz. Yani milattan önce 7. yüzyıldan başlayıp günümüze kadar uzanan bir süreç. Günümüzde hala biz Roma hukukundan etkileniyoruz. Hala günümüzde bazı meselelerle karşılaştığımızda eskiden bu meseleler nasıl ele alınırdı diye düşünüyoruz. Erken zamanlarda devlet yok. Bunu mesela neyin örnek veriyorum ben size? 12 Levha yasasının ilk maddesi ne diyordu? Si in ius vocat ito. Hak konuşulacak, git. Çok inanılmaz derece ilkel.
Yani bunu böyle hususiyetle Latincesini yazıp bu kadar Latincesini benim size anlatmamın sebebi bazen başka yerlerde bunu daha güzel tercümeleriyle okuyabiliyor olmanız. Çünkü bunu bazen bazıları tercüme ediyorken güzelliyorlar. Anakronik bir şekilde ele alıyorlar. Mesela bu si in ius vocat'ı bazen bazıları diyor ki eğer mahkeme huzuruna davet edilirseniz icabet etmek zorundasınız. Magistra huzuruna çağrılanlar gitmek zorundadır falan diye tercüme ediyor. Oysa ki burada ne mahkeme var, ne magistra var, ne bir şey. İki insan arasında bir problem var. Bu insanlardan biri ötekini problemini tartışmak üzere davet ediyor. Öteki de geliyor. Konuşuyorlar meselelerini. Bundan ibaret. Yani ortalıkta ben burada değerlendirmesini yaparken size ne diyorum? Demek ki bu erken dönemlerde devlet yokmuş ki hakim otorite olarak hakem olacak bir otorite yok dolayısıyla. O yüzden zaten bu adamlardan bir tanesi birini çağırıyor. Eğer çağırdığı kişi gelmezse ne oluyor? Antestimino igitur em capito. Yani bak çağır, gelmiyor hakkı konuşmaya, hukuku konuşmaya, aranızdaki meseleyi çözümlemeye. Bak gelmedi diye duyuruyorsun, insanlar görüyor. Ondan sonra kendini zorla tutuyorsun, getiriyorsun. Hani polis, hani jandarma, hani mahkeme? Hakkı ihkak olur mu uygar bir toplumda? Siz aranızda bir mesele olduğunda siz mesela örneğin alacaklısınız, borçluyu zorla kendiniz tutup evinizde kömürlüğe hapsedebiliyor musunuz? Edemiyorsunuz. Romalı yapıyor onu ama. Kendi evinde hapsediyor. Çünkü ortalıkta bunu yapacak devlet yok. İşte hapishane yok, bilmem ne yok falan filan. Çünkü devlet daha oluşmamış. Yavaş yavaş oluşacak bunlar. Onun nüvelerini mesela nereden görüyoruz? İşte magistralar başlangıçta ücret almıyorlar, maaş almıyorlar. Onurlu bir makam olduğu için ücretsiz yapılıyor bu işler. Niye? Zaten çünkü o maaşı verecek müessese yok ki. Yani yurttaşlardan bir tüzel kişi varlık olarak ayrı bir devlet ortaya çıksın da yurttaşlardan vergi toplasın, ayrı bir hazine olsun, bir mali örgütlenme olsun da devlet işi yapan adamlara maaş dağıtsın. Yok öyle bir şey. Dolayısıyla bu adamlar bu işleri bedava yapıyorlar zaten. Ama aradan zaman geçip Roma uygarlaşıp devletli bir toplum olduktan sonra bunu böyle yapmaya da devam ediyorlar. Niye? Çünkü sen bu işleri parasız yaparsan fakir fukara magistra olamaz. Bazen bunu anlamak zor. Yani nasıl oluyor da işte bu Roma'da bu devlet işini yapan adamlar bu iş için para almıyor? Ben işte böyle karşılaştırmalı anlatmak açısından kolaylık sağlar diye bazen şey yapıyorum. Günümüzde mesela devletin memuru imam var. Devlet vergi topluyor. O topladığı vergilerle bir hazineye gidiyor o paralar. Ondan sonra o hazineden o paralar devlet için çalışan memurlara maaş olarak dağıtılıyor. Mesela imama maaş veriyorsun. Şimdi bunu erken zamanlarda, yani 4 halife devrinde falan filan yap. Daha erken zamanlarda İslam'ın ilk ortaya çıktığı devirlerde mesela herhangi bir kentte bir mescite git, imama ne güzel namaz kıldırdın diye para vermeye kalk. Ölü yıkayacağız diye işte imama para vermeye kalk. Veyahut da işte bir yerlerde birisi Kur'an okuyacak diye para vermeye kalk. Döverler adamı. Ne demek o iş için para mı alınır derler. Hakarete uğramış hisseder kendini. O yüzden şimdi magistra da bu işleri para için yapmıyor. Bu yaptığı işler için para teklif edilmesi tahayyül dahi edilemez bir şey. Magistralık için para mı verilir? O bir onurlu makam, o bir şerefli makam. Hani o erken dönem Müslümanlar arasında da yani insan namaz kıldırıyor diye, işte Kur'an okuyor diye, ölü yıkıyor diye para alır mı derler. Ortalıkta henüz erken dönemlerde tam bir devlet yok. İşte kandaşlıktan uygarlığa geçiş süreci bunlar. Yavaş yavaş devlet diye bir şey ortaya çıkmaya başlayacak.
Ama ondan sonra bu erken dönemdeki kimi adetlerini Romalılar sürdürmeye devam edecekler. O yüzden ilerleyen dönemlerde Roma ne kadar uygar da olsa, kandaşlıktan çıkmış da olsa, devletli, sınıflı bir toplum dahi olsa gene o magistralar para almamaya devam edecek. Bu varlığını sürdürecek. Ama mesela işte bu Si in ius vocat gibi 12 leva kanunundan vereceğim örnek olsun, magistraların para almamasından olsun veya yurttaş ordusunda askerlik yapma durumu olsun mesela, orada da öyle değil miydi? Bütün Roma kentinin yurttaşları hep beraber silahlanıp hep beraber asker oluyorlar. Hep beraber o toplumsal bütünsellik için savaş işine giriyorlar, mücadele ediyorlar. Oysa ki burada o askerlik yapan Romalılara kimse miğfer, kalkan, mızrak, at vermiyor. Onlar onları kendi paralarıyla alıyorlar. Ama aradan zaman geçince yeni bazı reformlar oluyor. Mesela Marius diye bir Romalı çıkıyor. Marius reformlarıyla profesyonel orduya geçiyor Roma. Ne yapmaya başlıyor artık Romalılar? O zaman paralı ordu. Lejyonlarda insanlar askerlik yaptıkları için para almaya başlıyorlar. O zaman ne olacak? Çünkü senin düzenli sürekli askerlik yapan adamların olmasını istiyorsun. Uygar bir toplum olduktan sonra. Bu adamların sürekli askerlik yapabilmesi için başka işlerle uğraşmaması lazım. O zaman onlara senin maaş vermen lazım. Marius reformuyla böyle paralı ordu, paralı lejyon sistemi geliyor. O tabii biraz ileride sorunlara da sebep olacak. Çünkü mesela ne olacak? Ondan sonra bir lejyon generali Sulla ordusuyla Roma'yı işgal edecek. Ne yapacak? Yönetime el koyacak, darbe yapacak. Veya ondan sonra ne olacak? Sezar ordusuyla Roma'ya girecek, darbe yapacak, yönetime el koyacak. Veya ondan sonra Octavius Gaius ne yapacak? Ordusuyla Roma'ya girecek, yönetime el koyacak. O zaman olacak? Siz Cumhuriyet'ten ilk imparatorluk devrine geçmiş olacaksınız. Başta işte krallık devrinde bir tane magistra var. O da Rex. Ölümüne kadar bu işi yapıyor. Sonra Cumhuriyet'le beraber Rex yok. Cumhuriyet'te kral olmaz. Cumhuriyet'te Rex olmaz. Orada artık ne olmaya başlıyor? İnsanlar seçimle gelmeye başlıyor. Ben size bazı şeyleri okuyun diye veriyorum. Mesela neyi okuyunuz dedim bu dönem size. Institutiones. Evet, o zaten bu dersin zorunlu bir kaynağı. Bunun dışında mesela başka neler önerdim? Tabii Fransız İnsan ve Yurttaş Hakları Beyannamesi'ni okuyunuz dedim. Bir sayfa alt tarafı. Veya ne bileyim işte mesela Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara Hukuk Mektebi açılış konuşmasında bir göz gezdiriniz. Onu da bir okuyunuz dedim. Hani bazen bazı bu okumanız gereken verdiğim şeyler de hani sınavda tutup bunu böyle sormam da sorduğum başka şeylere size argüman geliştirirken örnek gösterebileceğiniz şeyler olarak karşınıza çıkar. Faydalanırsınız, yararlanırsınız. Çünkü işte krallıktan cumhuriyete geçiş Roma'da da, Fransa'da da, bizde Türkiye'de de, yani saltanatı ortadan kaldırıp Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarken de, işte Fransa'da o eski ancient rejim, o eski rejimi ortadan kaldırıp Fransız Cumhuriyeti'ni kurarken de, devrim yaparken de veyahut da işte Romalılar son kral Superbus Tarquinius'u kovup Cumhuriyeti kurduklarında benzer süreçler yaşıyorlar aslında bakıyorsanız. Ve ne oluyor mesela? Artık magistraların sayısı artıyor. Bu adamlar seçimle gelmeye başlıyorlar. Dolayısıyla devletin erkleri yavaş yavaş ayrılmaya başlıyor. İşte yasama, yürütme, yargı erkleri. Açın bakın Fransız İnsan Yurttaş Hakları Beyannamesi'nde temel haklar güvence altına alınmazsa, Devletin erkleri birbirinden ayırt edilmemişse, yasama, yürütme, yargı erkleri birbirinden ayırt edilmemişse ortalıkta bir konstitüsyonel rejimden, bir hukuk devletinden bahsedemeyiz diyor ya size. Veyahut da kime örnek verdim mesela? Bir tiyatro oyunu örnek vermiştim. Kreon ve Antigone. Antigone orada ne yapıyor? Doğal hukuk bağlamında kendini savunurken işte Kreon pozitivist bir bağlamda ben kanun koyucu olarak canım ne isterse yaparım. Saltık monark olarak karşınıza çıkıyor. Ama saltık monark o kadar da sonuçta mutlu olmuyor. Neler geliyordu Kreon'un başına? Antigone'yi ölüme mahkum ettikten sonra onun nişanlısı olan oğlu, gelinidir aynı zamanda Antigone Kreon'un. Ne oluyor? Kendini öldürüyor, intihar ediyor. Karısı da intihar ediyor. Yani aslına bakarsanız Kreon da bedbaht oluyor. Çocuğu ölüyor, karısı ölüyor, herkes ölüyor. Tragedya bu. Herkes ölecek tabii ki de ders çıkartacak. Aradan 1000 yıl, 2000 yıl, 3000 yıl geçmiş. Hala aynı tiyatro oyununu izleyeceğiz, okuyacağız, üzerine tartışacağız. Dolayısıyla güzel bir örnek aslına bakıyorsanız bu Antigone'nin yargılaması. Veya ben size şeyi de bir ara önermiştim. Venedik Taciri, Shakespeare'den bir oyun var güzel. Ona baktınız mı? Orada da bir yargılama var. Burada benim arada değinmek istediğim bir husus demokrasi, müzik gibi bazı kelimeler var. Yunanca kökenli kelimeler. Bütün dünyada aynı Yunanca kökenli kelime kullanılıyor. Yunan icadı mı? Matematiğe de Yunanca matematik diyoruz. Geometriye de Yunanca geometri diyoruz. Matematiği, geometriyi ve müziği ve demokrasiyi Yunanlar mı icat etmiş? Yok canım, ortalıkta Yunan kültürü diye bir şey olmasaydı, Yunanistan hiç olmasaydı da müzik gene olacaktı. Ama niye hepimiz müzik diyoruz müziğe Yunanca? Ne var? Çin İmparatorluğu da çok büyük bir alana yayıldı. Niye Çince bir şey demiyorsunuz müziğe? Yani Yunanlar bu konuda eserler vermişler, yazmışlar, etmişler, bunu bağımsız bir disiplin haline getirmişler, çalışmışlar, teorisini ortaya koymuşlar. O bütünsellik ona bir açıklık getirmiş, daha kolay kavramanızı sağlamış, anlamanızı sağlamış. Bu klasik devirde de önemli hukukçular çıkıyor. O zamana kadar mevcut olan o hukuku teorisini ortaya koyarak daha kolay ve anlaşılabilir hale getiriyorlar ya. Onu yapmış mesela size antik Yunan'daki insanlarda. Çünkü orada artık bazı insanlar sadece kafa emeğiyle varlığını sürdürebilir hale gelmiş. Öyle bir uygar toplum olmuş ki insanlar eğitim için para verir olmuşlar. Birileri de eğitimcilikle para kazanabilir olmuş. Dolayısıyla eserler vermişler, eserler yazmışlar. Onlar başka dillere tercüme etmiş. Şimdi siz müzik, demokrasi, matematik, geometri her dilde aşağı yukarı aynı şeyleri söylüyorsunuz. Demokrasi dolayısıyla bir Yunan icadı değil. Aslına bakıyorsanız kandaş toplumlarının hepsi demokratikti. Hep kandaş toplumlar kendiliğinden hep beraber karar alıyorlardı. Ama bakıyoruz hukuk yaratım süreçlerinde bazı toplumlarda bu demokratik sürecin sürdürüldüğü, bazı toplumlarda ise otokratik bir yapılanmanın karşımıza çıktığını görüyoruz. Niye bu böyle? Niye Yunanlar demokrasiyi sürdürüyor? Mesela Antik Mısır sözgelimi otokrat bir yapı oluşturuyor. Bu işler biraz parayla, pulla da alakalı aslına bakıyorsanız. Yani kandaş toplumda herkes birebir manevi ilişkileriyle iş görüyor ya, hani bunlar Gemeinschaft, ruhani bağlar var insanlar arasında. Parasız pulsuz da bunlar bir arada yaşayabiliyorlar. Uygar olduktan sonra birbirini tanıyamayan binlerce insan arasında iş götürmek için bu işin içine para diye yeni bir icat da geliyor. Bir değer aygıtı. Mesela birbirini tanımayan insanlar birbirleriyle iş yapabiliyorlar. Parayla bu işler yapılabiliyor. Para insanlara bir güç, bir iktidar, bir otorite sağlayabilir hale geliyor. Siz tarım devrimi de yaptınız artık. Bir yerlere yerleştiniz ve kalabalık toplumlar oluştunuz. Dolayısıyla eğer Mısır'ın Nil deltasına bir kişi hakim olursa, o toprakların ağası olursa, hepsinin sahabı olursa ne oluyor? Güçlü bir otokrat lider olarak karşınıza çıkıyor. Oysa ki mesela Yunanistan'a bakıyoruz. Orada tüccarlar var. Bir ticaret zümresi var. Tüccar zümre var. Çünkü niye? O kadar geniş topraklar yok. Büyük toprak ağları çıkmıyor karşınıza. Her yan dağlık, tepelik topraklar, taşlık. Öyle olunca bir tane toprak ağası olmuyor. Bir sürü bir sürü zengin aileler oluyor. Bunlar işbirliği içinde yürütmek zorunda kalıyorlar toplumsal bütünselliklerini. O zaman istiyorlar ki bu tüccar aileler, onların oğulları, çocukları ağzı iyi laf yapan akıllı çocuklar olsun ki konuşarak başkalarını ikna edebilsinler. O zaman onlara retorik dersi vereceksin, mantık dersi vereceksin, teoloji dersi vereceksin. O dersleri verecek adamlar olacak. Onlar için eğitim kurumları olacak. Aradan zaman geçecek. Bak Romalılar bilecek Yunanların ne güzel kültürü var. Romalılar gidecekler Yunanistan'a eğitim almaya. Bugün nasıl İngiltere'ye, Amerika'ya, üniversitelere gidiyorlar ya insanlar. Mesela Avrupa'ya, üniversitelere gidiyorlar ya. Yunanistan'da öyleydi. Bak Julius Caesar gençliğinde 20'li yaşlarında Rodos'a retorik eğitimi almaya gidiyor. Yolda korsanlar yakalıyor, esir alıyordu mesela. Bahsetmiştim hatırlıyorsanız. Yüksek seviye Romalılar arasında Yunanca bir kültür dili. Pek çok o zengin beyzade Romalı Yunanca bilir. Corpus Juris Civilis'i açıyorsunuz. Hala içinde bir sürü yerde Yunanca pasajlar karşınıza çıkıyor. Sürekli böyle eski Yunan destanlarından bahisler var. Oralardan örnekler veriyor. Parasios diyor, bilmem ne diyor. Nereden biliyor? Antik Yunan kültürünün adamları. Çünkü bu böyle bir şey. Burada dolayısıyla işte bu ticaret zümresi, ekonomik yapılanmaya katılım biraz demokrasiyi de etkiliyor. Sermayenin bu kadar yayılmış olması. Tek bir adamın tek başına zengin olmasındansa toplum içerisinde bir sürü insanın zengin olması, zenginliğin biraz yayılmış olması onu biraz daha demokratik yapıyor, katılımcı yapıyor. Varsılık, zenginlik bir tane adamın elinde oldu mu o zaman o daha otokratik bir yapıya yol açıyor. Bunlar birbirini destekleyen süreçler. Çünkü altyapı üst yapı ilişkileriyle değerlendiriyorduk biz. Altyapı dediğimiz iktisat, üretim, ekonomiye dair olan her şeyde. Üst yapı dediğimizde bunun dışındaki her şey. Mesela hukuk dediğimiz bir üst yapı kurumudur. Sizin nasıl bir ekonomik, iktisadi yapılanmanız varsa ona göre bir hukukunuz olur. Çünkü altyapı üst yapıyı etkiler. Ama aynı şekilde üst yapı da altyapıyı etkileyecektir. Nasıl bir hukukunuz varsa öyle bir iktisadi yapılanmanız olacaktır. Mesela erken dönem Roma'da nasıl bir mal ayrımı var? Res mancipi, res nec mancipi diye bir mal ayrımı var. Tarıma ilişkin mallar bu res mancipi mallar. Hukuk bunu koruyor. Çünkü erken dönem Roma toplumu bir tarım toplumu. Onlar için eşek, at, öküz, köle, tarım arazisi bunlar kıymetli, önemli. Hukuk bunu korusun istiyor. Bunun mülkiyetinin devrine ilişkin özel usuller tespit ediyor Roma hukuku. Ama aradan yüzyıllar geçiyor. Roma büyük bir imparatorluk oluyor. Artık temel iktisadi girdi tarım olmaktan çıkıp ticaret olmaya vesaire başlıyor. Dolayısıyla artık ne olmaya başlıyor? Taşınır mal, taşınmaz mal ayrımına gitmeye başlıyoruz. O eski res mancipi, res nec mancipi mal ayrımını terk etmeye başlıyoruz. Sizin altyapınız üst yapınızı etkiliyor.
Dolayısıyla Roma İmparatorluğu yıkıldıktan, ortadan kalktıktan sonra dahi Roma hukuku bütün Avrupa için bir ortak hukuk, bir ius commune olarak varlığını sürdürüyor. Avrupa'daki pek çok halk bu hukuku uygulamaya devam ediyor. Orada kurulan eğitim kurumlarında, üniversitelerinde Latince eğitimde işte bu Roma hukuku üzerine çalışmalar sürüyor. Birileri bunları hala inceliyorlar. Bu Corpus Juris Civilis alınıp mesela yanına derkenar notlar yazılıyor. Bunun bir meali yazılıyor. Onlara işte glasatörler, ondan sonra gelecek olan post glasatörler sürekli bu Roma hukuku tetkik edilmeye, incelenmeye devam ediyor ve o sürekli ne oluyor? Avrupa'daki hukuk dizgesine etki etmeye devam ediyor dolayısıyla. Ne oluyor mesela? Söz gelimi aradan zaman geçiyor. Devrim niteliğinde bir kanun karşımıza çıkıyor Fransa'da. Niye devrim niteliğinde Fransız Medeni Kanunu? Çünkü artık daha böyle soyut, herkesin anlayabileceği temel bir kanun çıkartıyor ya. İşte o örnek olur, pek çok Avrupa memleketi ona göre yeni medeni kanunlar çıkartmaya başlar. Biz de netice itibariyle bunu iktibas ederek biz de bu Roma hukuku ekolüne girmiş oluruz. Bizim de artık böyle bir kanunumuz olur. Yeni bir medeni kanunumuz olur. Biz de o zamandan beri artık Roma hukuku ekolüne girdik deriz. Aslına bakıyorsanız 1926'dan daha önce Osmanlı Tanzimat döneminden itibaren biz yavaş yavaş Avrupa'dan kanun iktibas etmeye başlıyoruz. Ne olsun? Örneğin mesela bir ticaret kanununu Fransa'dan alıp tercüme edip uygulamaya başlıyorsunuz ve ne oluyor? Tüzel kişiliği olan anonim şirketlere sahip olmaya başlıyorsunuz. Yavaş yavaş siz aslında böyle böyle 1850'lerden itibaren, 1820'lerden itibaren Roma hukuk ekolüne ucundan girmeye başlamışsınız. Yani Cumhuriyet devrimi bunun nihayetidir aslında bakıyorsunuz. Bunun bir öncesi de var. Sadece Cumhuriyet devrimiyle bunu başlatmamak lazım. Biraz daha eskilere de dayanıyor. Biz yavaş yavaş Roma hukuku ekolüne girmeye 19. yüzyılda beraber başladık dolayısıyla. Artık işte Roma hukuku ekolü ülkeleri arasında sayılırız diyoruz. Çünkü medeni kanuna sahip olmak burada ayırt edici bir unsur. Mesela ben size diyordum, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin medeni kanunu okudunuz mu? Yok ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir medeni kanunu. Çünkü o bir Roma hukuku ekolü ülkesi değil. Roma hukuku ekolündeki ülkelerin ayırt edici özelliklerinden bir tanesi böyle bir medeni kanunlarının olmasıdır. Common law ekolü içerisindeki ülkelerin yazılı medeni kanunları yoktur. Kıbrıs'ta bir zamanlar bir İngiliz kolonisi olduğu için burada bir medeni kanun olmadı. Miras yasası, evlenme boşanma yasası falan gibi çeşitli yasalar var birbirlerinden ayrı. Bunların hepsini derleyip toplayıp bir araya koysanız bir KKTC medeni hukuku eder aslına bakıyorsanız ve ilgili içtihatları da beraber topladığınızda. Ama bak bu medeni kanuna sahip olmak ayırt edici bir unsur. Şimdi ben hep mesela ilk maddelere gönderme yaparım. İşte bu si in ius vocat ito mesela veya Institutiones'in ilk maddesi neyi anlatıyor? Hukukun amacı neydi? Hukukun amacı adalet. Bir tek cevabı var bunun. Institutiones'in de en başında adaletten bahsediyor. Justitia. Adalet önemli bir şey. En başa bunu koymuş. Bizim medeni kanunda ilk madde neydi? 1926'dan beri bizim bu medeni kanunun birinci maddesi hep aynı diye değişmiyor. Bundan 100 yıl sonra da değişmeyecek. Bundan 500 yıl sonra da değişmeyecek. Ben size söyleyeyim. Neden? Ne diyordu bu birinci madde? Onu bir ezberleyin. Yani bu asla değişmeyecek diyorsam bunu siz ezberleyin. Sıkıntı yaşamazsınız. Bundan 30 yıl sonra aynı medeni kanunun birinci maddesi karşınıza gene çıkar. 50 yıl sonra da çıkar. 150 yıl sonra da çıkar. 250 yıl sonra da çıkar.
Çünkü bundan 250 yıl önce de aynı ilke vardı. 500 yıl önce de aynı ilke vardı. 1000 yıl önce de 2000 yıl önce de aynı ilke vardı. Yani Roma hukuku dediğimiz ius civile, praetor yani bu hukuk işlerine bakan magistra ne yapıyor? Ius civile'ye göre size bir çözüm getiriyor. Ius civile'de neyden oluşuyor? İşte o Romalıların kanunları var. Bir de Romalıların örf adetleri var. Bunları uygulamak zorunda praetor. Ama bunlar size bir cevap vermiyorsa ne yapmak zorunda bu praetor? İnsaflı davranacak. Equitas, ius honorarium işte. O yüzden praetor için Romalılar ne diyor? Viva vox ius Romanum. Yani Roma hukukunun yaşayan sesi. Çünkü sizin kanun dediğiniz aslına bakıyorsanız ölüdür. Ölü. Niye? Kanun koyucu bir kanunu koyar o zaman, o esnada o donar kalır, biter. Ama hayat akıyor, devam ediyor. İnsan hayatında sürekli bir şeyler değişiyor, dönüşüyor, farklılaşıyor. O zaman sürekli anında vaziyet edip duruma göre cevap vermek o kadar kolay olmayabiliyor. İşte bu size o zamanda koyulup ölmüş olan, o zaman sabit kalmış olan kanun cevap veremiyorsa ne olacak? Praetor o zamanın ihtiyacına göre yeni bir çözüm getirecek. Onurlu, şerefli bir makam olduğu için onun yarattığı hukuka biz jus honorarium diyoruz. Equitas yani insaf, nesafet çerçevesinde hareket ettiği, hakkaniyetli kararlar verdiği için o ne yapıyor? Roma hukukunun canlı sesi oluyor size praetor. Dolayısıyla ne yapıyor? O da hukuk yaratıyor. Ama canı istediği gibi mi hukuk yaratıyor? Şimdi o Romalı praetorla bizim Türk yargıcı arasında burada bazı paralellikler mevcut. Her ikisi de önce kanun uyguluyor. Her ikisi de kanun yoksa örf adete bakıyor. Her ikisi de eğer örf adette bir cevap bulamıyorsa kendisi adeta kanun koyucuymuş gibi davranıyor. Kanun koyucuymuş gibi davranırken de canının istediği gibi hareket etmiyor. Hakkaniyetli davranmak zorunda. Kanun koyucuymuşçasına hareket ediyor demek de burada o hukuk dizgisinin bütünselliğiyle uygun karar vermek zorunda olduğunu belirtmiş oluyorsunuz. Ve bununla beraber bu Medeni Kanun'un ilk maddesinin bütün bunları söyledikten sonra en altında devam eden bir hükmü daha var. Ne diyor? Doktrine de bakacak değil mi? Doktrin dediğimiz ne? İşte bu Gaius gibi, Ulpianus gibi, Papinianus gibi böyle önemli işte bu Roma hukukunun teorisini ortaya koyan adamlar buna etki ediyor. O hukuk bütünselliğine uygun bir şeyler ortaya koymak için onlara bakacak. Bugün açın herhangi bir mahkeme kararını, pek çok mahkeme kararlarında da böyle çeşitli eserlere atıflar vardır. Gayesi aynı olduğu için ve bunu uygulayan biz insanlar da aynı yaratıklar olduğumuz için milat sıralarında Roma'da yaşamış bir Roma yurttaşından çok büyük bir farkınız yok. Veyahut da bundan 3000 yıl önce Mezopotamya'da yaşamış bir çiftçiden büyük bir farkınız yok. Siz de insansınız, o da insan. Temel olarak aynı canlıyız. Akıl işleyiş süreçlerimiz birbirinin aynısı. Benzer koşullarda, benzer ihtiyaçlarla benzer neticelere varabiliyoruz. İşte işlevsel denklik ilkesi diye böyle anlatmaya çalıştım. O farklı hukuk sistematiklerinde benzer müesseselerin benzer şekillerde karşınıza çıkması da biraz bundan ileri geliyor.
Corpus Juris Civilis ve Roma hukuku uzun bir süre boyunca ne oluyor? Bir ius commune oluyor. Ondan sonra bir devrim niteliğinde yeni kanun, Fransız Medeni Kanunu çıktıktan sonra Avrupa'da örnek oluyor. Biz de bunu tartıştık. Biz de Code Civil de France'yi Fransızcadan Osmanlı'ya tercüme edip uygulayalım mı dedik. Ama yapmadık. Ne yaptık? Mecelle-i Ahkam-ı Adliye diye Corpus Juris Civilis'e, yani isim olarak benzeyen, bak Corpus Juris Civilis, Mecelle-i Ahkam-ı Adliye. Her ikisi de hukuk bütünsel, yani korpus vücut demek. Mecelle de cem etmiş, bütünleştirmiş, vücut etmiş demek. Juris hukuk, ahkam-ı adliye işte hükümler demektir ahkam. Adliye de adalet hükümleri. Yani hakkaniyete ilişkin hükümler, kararların toplanması. Corpus Juris Civilis'te işte o hukukun toplanması, derlenmesi, böyle bir şey çıkmış İstanbul'da bunların her ikisi de. Ve şimdi bizim kullandığımız kavram, terminoloji külliyatı var. Uzun nesillerden beri bizim sürekli kullandığımız şeyler. Ama bunlar işte insan ihtiyaçları neticesinde benzer karşılıklı şekillerde de çıkıyor. Ne bileyim, sükna diyorsun, şufa diyorsun. Roma'da bunların aşağı yukarı aynısını diyor ama o Latincesini söylüyor. Sen Arapçasını, Farsçasını söylüyorsun. Sen sonra o mecelledeki kavram terminolojini işte bu İsviçre Medeni Kanunu Fransızcadan Türkçe'ye tercüme ederken o kavram terminolojiyle çeviriyorsun. Yani pozisyo diyor. Pozisyoyu nasıl Türkçe'ye çevireceksin? Zilliyet diyeceksin. Sorunuz var mı? Hı? Potestas yazıyor. İmperium sahibi adamları söylüyor. Bütün magistraları söylüyor. Bak kitap diyor ki magistra bu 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 diye sayıyor. Bazılarının imperium var, bazılarının yok. İmperium olmayanların potestası var otomatik olarak. İmperium olanlar kimler? Rex mesela krallık devrinde yegane magistrayken onun imperium var. Sonra konsül, onun imperiumu var. Sonra preator, onun imperiumu var. Veya diktatör, onun imperiumu var. Bunlar imperiumu olan adamlar. Yani ne oluyor? Silahlı adamlara emir verme yetkisi var. Yani asker olarak görmeyin siz bunu sadece. Adli kolluk kuvveti olarak da görün. Yani polise, jandarmaya git şunu tut getir de diyebiliyor. Yani hükmünü zorla uygulattırabiliyor. Veyahut da işte halk meclisini toplantıya çağırıyor falan. Ona ayrı bazı yetkiler veriyor. Demek ki bu adamların dışındaki magistralar ne oluyor? Onlar da potestas sahibi oluyor. Ne oluyor? Audilis, curilis falan mesela. Pontifex Maximus. İmperium yok ki. Ne? Hayır, konsül magistra zaten. Magistra çatı kavram. Konsül de magistra, preator da magistra. Başka sorunuz var mı? Artık sınavda görüşürüz. Yazılı yapacağım. Kendiniz çalışırken de kendinizi yazılı olarak ifade etmeye çalışın. Tükenmez kalem olursa ben çok memnun olurum.